Anne, yemek hazır mı?
Merhabalar. Bugün elimdeki malzemelerle mümkün olduğunca sağlıklı olabilecek şekilde bir kurabiye yapmak istedim. Şu an sabah saatleri, e, ev halkı kalkmadan ve kahvaltıdan sonra şeker tatlı krizine girmeden hazırlamak istedim açıkçası. Öncelikle burada incirlerim var. Onları bir çay bardağı suda ısladım. Yarım saat falan beklettim. Sonra incirlerimi çıkarttım. Gördüğünüz gibi yumuşacık. İçine incir suyumun içine tatlı olduğu için bir su bardağı yulaf ezmemi koydum. Burada ıslanıyorlar. Karıştırma kabımda otuz gram kadar e, tereyağım var. Bir adet yumurtam var. İçine şöyle incirlerimi ilave ediyorum. Ben incire ceviz yakıştırdığım için bir çay bardağına yakın cevizimi ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı çikolatam var. Bunu ilave ediyorum. Ve yulaf ezmemi ilave ediyorum. Malzemelerimin birbirini iyi tutması için bir yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. İstediğiniz bir un kullanabilirsiniz. Biraz daha katı malzemeye ihtiyaç gözüktüğü için biraz daha yulaf ezmemden ilave ediyorum. Yemek kaşığı kadar daha ortalama olarak ilave ettim. Bu şekilde de güzel olacağını düşünüyorum. Yarısını ıslatmıştım. Hafif yumuşadı. Bunlar biraz daha sert olacak. Yerken iki çeşit kıtırlık. Harcımı iyice karıştırdıktan sonra fırın tepsime almaya başlıyorum. Evet, şimdi fırınımı açtım. Isıtmayı unutmuşum. yüz seksen derece fırınıma göndereceğim. Ondan önce e, aslında başta Starbucks kurabiyesi yapmak için e, bu yola girmiştim. Onun için otuz gram tereyağı koymuştum. Sonradan vazgeçtim yapmaktan. Bu tarif için e, bir çay kaşığı tereyağı yeterli olacaktır. Yani dolu dolu koymanıza da gerek yok.
Şimdi fırına gönderiyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkarttım. Arkalı önlü güzelce pişirdik. Afiyetle yiyebiliriz. Hiç şeker katmamama rağmen şeker oranı oldukça iyi. Evet, kurabiyelerim bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.